Merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk video çekimim. Kereviz çorbası yaptım. Sizlere tanıtmak istiyorum. Biraz heyecanlıyım. Affınıza sığınıyorum. Kereviz çorbamızın içinde neler var? 2 tane orta boy kereviz, bir patates, bir havuç ve bir soğan. Bunları doğruyoruz. Tencerede haşlıyoruz güzelce. Daha sonra blenderdan geçiriyoruz. Yoğun bir kıvamı oluyor. Üzerine sıcak su ekleyerek tekrar ateşe alıyoruz. Ateşe alıyoruz. Kıvamı çorba kıvamına geldiğinde bir çay bardağı kadar süt ekliyoruz. Daha sonra bu terbiyeli bir çorba. Terbiyesi için bir yumurta sarısı, yarım limon ve bir kaşık unu bir bardak suyla çırpıyoruz. Daha sonra çorba kaynarken tel süzgüden süzüp çorbamıza ilave ediyoruz. İsterseniz süzmeyebilirsiniz. Hani çorbanın içinden alıp ona ilave edip de inceltebilirsiniz ama ben her zaman tel süzgüden yapmayı uygun görüyorum. Çünkü hiç yumurtanın şeyi geçmiyor içine, ufacık dahi olsa bir akı bir şeyi geçmiyor. Daha kolay geliyor bana. Üzerine tereyağı kızdırıp biberle gezdiriyoruz. Kızarmış ekmekle sunuyoruz. Harika bir çorba, besleyici bir çorba. Daha sonra yaparken de sizlere göstermek istiyorum. Denemenizi tavsiye ediyorum. İzlerseniz çok teşekkür ediyorum.